Hepiniz yeni bir Suicide Guy bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Suicide Guy'ın kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum ama Suicide Guy'a devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Ee, en son portalı yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bundan tepeden atladık. Dinozor küvet. Ha, bunu oynamışız. En son tabii bunda kaldık. Adam çayı dökünce kaçtı gitti ya. Bayağı çöplük burası, güzel. Alpi sen de yani YouTube kanalını takip edersin artık. Adam aynayı yapmış ya. Bu ne? Öldürücü falan mı oldu? Buraya, ha, arabayı buraya koyacağım. Tipe bak ya. <laughs> Sesim biraz değişmiş olabilir. Bir tık hastayım. Nasıl aşağı indireceğim ki? Oha, öyle bir çekiş mi var? Başka bir şey var mı burada? İleri geri gitmiyor. Eyvallah Alpi. Burada bir şey var mı? Yok. Burada kesin şey vardır. Ama yokmuş. Onu da bulmam lazım. Yalnız çete bile mi bot geldi galiba. Çok hızlı bir e, mesajını silelim. Buralarda bir şey var mı acaba diye bakıyorum da. <clears throat> Ha, şurada bizim şeyimiz var. Tamamdır. Bunun ar- arkasında bir şey var mı? Yok, full lastik buralar.
Bas bas. Buradan geçince başarım verir mi acaba? Arabada o kadar kötü ki kullanımı. Hiç alakası yokmuş. <clears throat> Evet. Ne yapacağız ki şimdi? Bunun tepesine çıksam. Çıkabilir miyim bilmiyorum da. Bunu bir alayım önce ben. Şunu bırakayım. Ama bunun içinden geçiyor. Ama bunu alıp uzayan bir şey değil. Bunun üstüne atsam ne değişir? Deneyelim. İnşallah kilitlenmeyiz bunda da. Ay yanlış tuş. Ayağa kalka. Sonra şurayla ilgili bir şey olabilir de. Buradan bir yol var aslında ama. Aa, şuradan işaret var, bir burada var. Aa, vallahi anlamadım ki ya. Ha, tamam. Tamam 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 anladım. Nasıl olacak bu? Tamam tamam. Tamam. İnşallah öyledir. Aa, öyle bir meka... Aa, ciddi olamazsın ya. Gitme, araba gitmiyor. Araba gitmiyor lan. Oradan oraya gidiliyormuş. Rampa gibi, ben hiç düşünmedim onu. Yanlışlıkla çözdüm ya.
Hayda, bu ters kalmış şurada. Döner mi? Taşa döner. Ya bunu tuşa basıp yapmak lazım. O yüzden o kadar geç. Tabii ki. Bunu bırakana kadar kapanıyor çünkü. Uş. Baka girme, baka girme, baka girme. Oh be. Sıkışarak ölmek de çok kötü be. Göbeğim patladı galiba. Evet, şimdi neredeyiz? Oradayız. Yani cadı derken, cadı şapkası derken büyü mü yapacağız? Ne diyor? Tavuk artı tavşan artı fare, kemik artı kitap eşittir zehir. Anlamadım da. Geçemiyoruz. Gireyim şunun içine direkt. Peynir. Peynir ne alaka? Ne oldu la? Ha, peynirle fare çekeceğim. Önce tavşan dışarıda olan. Fare nereden gelir ki? Ha. Dur lan. Fareyi koydum. Tavşan ve tavuk lazım. Tavuğu da buldum. Bu ne oğlum? Cidden işe yarıyormuş. Kapa. Sadece burası mı açılıyor? Öyleymiş. Bu açılmıyor. Bu da açılmıyor. Tavşan oluyor canlanır. Şapkadan çıkabilir.
Ay, bunun içinde değil. Tabii buradan fareyi aldım. Hiç alakası yok da ben niye buraya girebiliyorum? Giremiyorum şu an. Kapı da açılmıyor. Kemik artı kitap diyor. Kitabı da attım. Yani ya abi ciddi olamazsın ya. Bir saattir ben boşuna mı uğraşıyorum? Aa, tavşik burada. Dışarısı aydınlık ama karanlık. Ne yapayım? Kemik lazım bana. Biz nasıl çıkacağız buradan? Ha? Ha, ha gidiyor. Ha. Attım. Son malzeme kemik. Kemik lazım. Kitabı atmasaydım keşke en baştan. Kemiği nerede bulacağız ki? Ne kadar da burası? Evin arkasında falan olabilir mi? Ya yok. Bu bölüm uzun oldu biraz. Ha, bu yol buraya gidiyor. Yani bunu nereden buldum ben de bilmiyorum. Ha, mezar kazacağız galiba. Suicide Guy işte. Herkes bilmez bu oyunu. Eskilerden biraz. Nereye kazacağım ki, hiçbir yer yok. Aa, körüm, harbi körüm ben. Evet, baldırı direkt düştü zaten.
Çıkardık. Kemik değil, kemik değil. Ne yapacağım, bunun içine mi atlayacağım? Göbeğim sığmıyor ki buna. Bardak falan da alamıyorum. Olmadı. Olmadı. Hmm. Nereye koyacağız ki? Tutulan bir şey de yok. Peynir bandırıp yiyelim. Bir kürekle. Oh. Aa, içtim. Cidden kürek de mi içtim ben o ya? Neyse tamam. Şunu takalım. Sirk. Hadi bakalım. Cidden öyle. Tiket. Ya buradan kastım ben bunu böyle. Ne yapacağım abi? Game Station. İşte burada. Buraya mı açacağım? Bu bunların hepsini taşıyacağız mı ya? Bu arada YouTube'da da sürpriz olsun, yayında da sürpriz olsun. Muhtemelen e, bu hafta değil ama haftaya Beyond'a başlarım. Beyond Two Souls. Yine bir buçuk iki saatlik videolar halinde Türkçe şekilde gelecek. Çok iyi oyun.
Elimi aldım. Ne oldu lan? Nasıl çıktım ben buraya? Selamünaleyküm. O topla mı alacağız? Ya ama bir tane top ver. Top. Oğlum sapanla vurmak. Ya ooo. Sapanla vurmak serbest. Ya ödülümü ver. Oh, yüz ticket mı? Ben buradan vururum bunları, izle. Oğlum sadece ortadaki vuruluyor. Ha. Tam bayağı bir vurdum. İki tane yüz ticket da iyi. Ben daha vururum ki. Tamam, bir tane daha verdim. Thompson aldım lan. İyi. Ya silah bitti. O başlamış ki ya. E sadece yüz mü verecek buradan? Gerçekten yüz yaptım. Çok sinir bozdun ama. Bu ne? On beş bin ne? Sokamadım ya. Hadi. Yine yüz yaptım.
beş bin. Tamam, aldım son silahı yani. Bu kadar mı diyor. Cidden böyle olmasını beklemiştim. üç bölüm oynadığımıza göre bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.